Öyle.
Kızlar. Yüreğim sızlar.
Selam Sova.
Merhaba. Gerçekten kız çıktı.
Ay mı? 29 Ekim'iniz mübarek olsun bu arada.
<laughs> Ben koşayım bari.
Gelin mi yardıma?
Aa, vuruldum.
Oo, gördüm. Chamber solunda bak.
Heaven.
Oy oy oy.
Ay ay ay.
Var ya.
Sesi efekt gibi yapmadı mı? Bence gerçek tükürdü. <laughs> Bana da öyle geldi.
Şeyce silah çekin lan yazıkla. Yine ne varsa kızlarda var ya.
Ne var?
Bana övgü geldi.
Ne hayallerimiz vardı baba. Hep sahile takıldı.
Solda.
Geldim yardıma geldim. Giremiyorum.
Reis miyim gerçekten?
Bana eksik kanka 30.
Helal. Bu nasıl bir gülüş?
Bizim
Zorla mı gülüyor?
<laughs> Vallahi adam kendine duvar atıyor, köşeye giriyor, bir şeyler.
Farklı bir beyindi ya.
Sova çok iyi gülüyorsun ya. <laughs>
<laughs>
Çıldıracağım.
Oğlum nasıl 142 ya? Sage beni kaldırsana. Bu çok ayıp bir hareketti bu arada. 5 kişi piklerse öldürememiş birini.
Ama adamın kafasındaydı
Benim 90 yemiş.
55 55. İkisi de dolu.
Çözün oradan lan.
Helal çöz.
Aman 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 aman.
Bu nasıl bir duvar?
Güzel, güzel duvar atmışım ha.
Oğlum Sova sen şey gibi gidiyorsun hani bir ara güldür güldüre bir adam gitmiş ya komik gülüyor.
Martı gibi gülüyor.
<laughs> Aynen.
Bana niye martı dedin? Bak birim benim gülüşümden hoşlandı. Belki kızlar seviyor benim gülüşümü.
Öyle mi Brim?
Çok iyi gülüşü var.
Ders alabiliyor muyuz Brim? Sova.
Orman geliyor, orman geliyor.
Orman mı?
Orman geldi.
Ya bu ama ne yapıyor ya?
Birim vurdum can çekin.
Dur.
C dönerler bu arada.
Ah! Ödüm koptu, Allah kahretsin.
Herhalde ya. Helal.
GG.
Öldü arka.
Ah! Kafam! Bir ultiye küresine ultim geliyor.
Aldıralım sana şunu o zaman. Şuradakini.
Aldım ultiyi, gidiyorum. Double tarafı var bir de backside var. Evet. Aynı yere attık ya. Çok korkuyorum şu an. Kanka arkadaki adam beni vurmasın ama ya. Kanka.
O da orada, o da orada.
Oley.
Info.
Size yine Entry Sage oynayayım da aklınız başınıza gelsin.
Ben Killjoy ya da birim alabilirim.
Birim alsam Joe boş çar.
Aa, benim main'ime öyle deme lütfen. Bunu ben hakaret olarak alıyorum şu anda. Sage.
Hakaret etmedim ben.
Şaka yaptım ya. Peki niye Raze aldık Ray? Niye 3 entry yaptık mesela şu anda?
Kıza birim aldırdık, gittiniz Raze aldınız ya.
Evet.
Ne anlatıyorsunuz ya?
Gidiyorum Sage oynuyorum, sen gidip 3 entry yapıyorsun.
Aşkım ne istiyordun, ne almalıydın?
Aşkım mı?
Kanka bir sürü çar var.
En iyi Raze'de oynuyordum o yüzden.
2 seconds later.
Raze'i böyle oynayacaksan oynama yani. Side'a ben gireceksem oynamayalım 3 entry'yi.
Üstte.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
What?
Helal lan sana.
Ne yaptım? Keyfim yerine geldi.
2 seconds later.
Keyfim gidiyor yavaş yavaş.
Dolduruyorum. Burası. Burası.
Gir gir gir.
Ama uçun sadece Jet Reis.
Abi üçünüz de arkada bekliyorsunuz ya.
Atacağım Gir gir gir.
Arkada.
Ya.
Ben sizin oynayacağınız entry'yi alır, paket yapıp camdan dışarı atarım.
Kanka sağ taraf var dedim size.
Bir düşman kaldı.
O da yedi. Hayır ya.
Bir düşman kaldı.
Ben aldım.
Helal
Yat bakayım aşağı.
Ya.
Oh! İmdat.
Metroya bindim. Sonra tam böyle metroda daldım uyuyacağım. Atatürk'ün sesini bir açtılar. Türk milleti zekidir. Altıma sıçtım. <laughs> Dedim ne oluyor, nereye geldim?
İşte atam uyuyan Türk gençliğini görünce yattığı yerden uyandırıyor.
Korkuttu beni. Abi, Türk milleti zekidir. Sonra dedim atam sen kalk ben yatam. Allah gurur duyuyorum Türk olmakla.
<laughs> Kamu spotu mu geçiyorsun?
Cendere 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 cendere.
Cendere cendere düdüklü tencere alapen pencere o ye.
<laughs>
Bu tekerlemeyi bilir misin? Belki yaşın tutmadığı için bilmezsin Berat.
Ben şeyi bilirim. Bu tarlaya bir şey keker meker ekmişler. O tarlaya da keker meker ekmişler. O tarlaya kekere
Sen gel buraya. Ben burada duracağım.
Smoke'un da var.
Gelmez herhalde.
Merve lattesine hafif bir tekil atmış gibi bugün. Afiyet <laughs> bal şeker. Hayır.
Çıkalım buradan ya.
Gidelim ya. Aa! Uzun uzun. Ben HS yiyince gerçekten kafama yemişim gibi oluyor böyle efektle falan.
I love you.
Kafam sallanıyor bir anda.
Aa diye bağırıyorsun değil mi?
Evet. Bir de Ay pardon.
Lan bir
Konuşacağım.
kız.
Sen konuş.
Konuş konuş.
Konuş konuş konuş.
Konuş konuş.
He he.
Bu yeni arkadaşlarımız pek sıcakkanlı durmuyor.
Benim adım Berat değil ki Buğra. Sen niye bana Berat?
Berat Buğra. Ula. Ula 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 kar yolla. Kar.
Helalsin.
<laughs> Merve'nin playlist'e küçük bir bakış attık. Hayır, aslında bu benim playlistimde olan şeyler değil. Böyle beynimin derinliklerinde, <laughs> bilinçaltımda kalmış şeyler.
Beyninin derinlikleri. Wow.
Niye beynimin derinliği yok mu yani? Ben dar beyinli bir insan mıyım? Ne demek istiyorsun sen bana Berat?
Ya Berat değil benim adım Buğra.
Ya Berat Buğra'sın işte.
Buğra.
Uf.
Adım Phoenix sana yakın adam lan.
Hah. Mermimiz yokmuş, az daha güme gidiyorduk. B'ye giriyor.
Bekliyorum ben abi.
Long'da o da.
Ha.
Senin var ya o gülücüklü ismine sıçayım Diablo.
<laughs> Aa!
Patlamadı o.
Önünde hemen önünde. Çok iyi be, helal.
Helal lan.
GG, elinize sağlık.
Helal lan Merve, ne yaptın göremedim ama helal olsun.
Thank you, thank you.